on ikinci ev haritamızdaki son evdir. Burası Balık burcunun evidir. Yönetici gezegeni Jüpiter ve Neptün'dür. Su grubunun bir evi olduğu için duygularımızla çok alakalıdır. Dişi enerjili bir gezegendir. Haritanın güneydoğu yönünde yer alır ve tam karşısında altıncı ev yer alır. Burası dış dünyadan çek-, geri çekildiğimiz, biraz kendimizi inzivada hissettiğimiz bir yerdir. onuncu ev kariyer evi, on birinci ev sosyal yaşamımız derken artık on ikinci evde biraz daha inzivaya çekiliriz. Burada yalnız kalma içgüdüsü artabilir. Daha çok gizli yürütülen işler, yalnız yapılan işler, bilinçaltımız, duygularımız, geçmişimizle ilgili konular, bunlar on ikinci evle bağlantılıdır. Burada hayallerimiz vardır, fantazilerimiz vardır veya korkularımız, endişelerimiz, kaygılarımız vardır. Biraz zararlı bir ev olarak tabir edilir on ikinci ev çünkü gizlidir ve çoğu zaman bize neler getireceği hakkında çok fazla bilgimiz olmaz. Yani gizli düşmanlıklarla da alakalı bir evdir. Bu neden bunun dışında psikolojik sorunlarımız, krizlerimizle de alakalı bir evdir. Neptün yönettiği için fedakarlıklar, kendimizi feda ettiğimiz, hatta kurban hissettiğimiz, kurban ettiğimiz alanlar, tüm bağımlılıklarımız, toplumsal hayattan kendimizi soyutladığımız kavramlar hepsi on ikinci evle alakalı olabilir. Burası biraz daha egonun çözüldüğü, kendi benliğimizden uzaklaştığımız, kendimizi evrenle bir hissettiğimiz, bilinç dışıyla bir şekilde bağlantı kurabildiğimiz de, kolektif bilinçle bağlantı kurabildiğimiz de bir evdir. Dolayısıyla ruhsal yeteneklerimiz, mistik güçlerimiz hakkında da önemli bilgiler verir. on ikinci ev aynı zamanda bizim sanatsal yeteneklerimizi, yaratıcılığımızı da temsil eder. Güçlü bir on ikinci ev çok önemli sanatsal ve ruhsal yetenekler verebilir kişiye. Burası, burada yer, yer alan burç, yönetici gezegen, ev içerisindeki gezegen ve onların yaptığı açılar hepsi bizim on ikinci ev potansiyellerimiz hakkında önemli bilgiler verecektir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz